Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, hayırlı geceleriniz, huzurlu geceleriniz olsun. Güzel bir geceden hepinize sevgiler, selamlar olsun. Can dostlarım, bundan önceki e, yorumum, yani videom el falı üzerineydi. Güzel bir yorum oldu. Uyumlanmalar çok oldu. Hala sen izlemediysen, farkında değilsen kanalımda olduğumu hatırlatmak isterim. Zamansız zamana niyetlendiğim tüm bakımlarımı denk geldiğin zaman gönül rahatlığıyla izleyebilirsin. Ben kolektifin en yüksek hayrına niyetleniyorum ve zamansız zamana niyetleniyorum. Zamansız zamana niyetlendiğim bakımlarımı denk geldiğin zaman izleyebilmen için. Her daim niyetimdesin, her daim dileğimdesin ve emin olabilirsin, dualarımdasın. Güzel bir bakım, niyetine uyan bir bakım. Hakkında hayırlısını olmasını hep beraber dileyelim. Amin de, diyen gönül dostlarımın her şeyin hayırlısını Rabbim kendisine versin. Geceye özel güzel bir bakım. Bakalım canlı yayında kimler bizimle? Bize hangi şehrin, hangi semtinden katılıyorsun? Şöyle bir tanışalım. Bu videoya nereden denk geldin? Hangi ülkeden? Hangi şehirden? Hangi semtten? Haydi bir kaynaşalım. Bakalım çoğunluk Ege'den mi? Çoğunluk Karadeniz'den mi? Orta Anadolu'dan mı? Nereden? Haydi bakalım. Çoğunluğu yorumlara bekliyorum. Can dostum, güzel bir bakım olsun diyorum, diyorum ama bunların genel bakımlar olduğunu asla ve asla unutmuyoruz. Bu sana özel bir bakım değildir. Burada yüzlerce, binlerce kişinin karması bulunmakta. Sana uyanları aldım, kabul ettim. Uymayanları evrene iade ettim demen gerekmektedir. Bireysel danışmanlık vermekteyim. Benden bireysel danışmanlık almak istiyorsan, benden geri döndürme, büyü, sihir, muska var mı? Varsa ne yapabilirim? Nasıl bozabiliriz? Enerjim yükseltilebilir mi? Yıldız düşüklüğüm çok fazla. Aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi bana geri döner mi? Bu ve buna benzer tüm çalışmalarla asistanım Buse Hanım'dan randevu alabiliyorsunuz. Sana özel, senin sorularına özel bakımlar için sıfır beş yüz otuz sekiz üç yüz on iki on sekiz yetmiş yedi numaralı telefonda birlikteyiz. Can dostlarım, e, lütfen indirim, lütfen kendinize özel detay istemeyin. Zaten Eylül birde tüm bakımlarda, tüm çalışmalarda zam vardır bilginize. Eylül bire kadar kullandığınız bu fiyatlar Eylül birden sonra zamlıdır, aklınızda olsun. Yoğunluğunuz için, ilginiz için hepinize çok teşekkür eder, anlayışınıza sığınırım. Hadi bakalım güzel bir bakım olsun. Niyetlerin, dileklerin tutsun. Sen de şimdi şöyle bir uyumlanman için ilk önce niyetlerini, dileklerini söyle. Ben de senin için harf seçmek istiyorum. İlk harfim I, I, J harfi. İkinci harfim C, Ç harfi. Üçüncü harfim Edirne'nin E'si. Dördüncü harfim Manisa'nın M'si. Beşinci harfim G, yumuşak G. Altıncı harfim Yozgat'ın Y'si. Yedinci harfim Bursa'nın B'si. Son harfim Adana'nın A'sı. Öncelikle aklındaki kişinin, kalbindeki kişinin, sevdiğin kişinin, varsa evladının, varsa senin adına soyadına şöyle bir odaklan. Güzel bir bakım olsun. Niyetlerin, dileklerin tutsun diyorum. Haydi bakalım sen de hazırsan hep beraber başlayabiliriz. Önce şöyle bir sizin adınıza niyetlendiğim bakımımın içini beraber görelim. Ondan sonra da hep birlikte başlayabiliriz. Haydi bakalım. Can dostum, zaman zaman başın dara düşüyor. Çünkü sıkışıyorsun. Ve sıkıştığın konularda işin içinden çıkamaz olduğunu, aklın karıştığını, kalbin karıştığını ve e, adeta zorluklar yüzünden yaşadığın sıkıntılar baş köşede. Ama başın her dara düştüğünde, her sıkıldığında sana yardım eli uzanacak. Eğer bu yardım elini doğru zamanda, doğru yerde kullanırsan senin için iyi olacak. Ama bil ki Ne zaman sıkışsan, ne zaman dara zora düşsen her şey güzel olacak. Güzel olacak, yardım eli uzanacak. Adeta seni düştüğün dardan, sıkıntıdan tutup çıkaracak. Senin yeni başlangıçların var. Yeni başlangıçlar bolluk getirecek, bereket getirecek. Verimli bir dönem seni bekliyor. Benim bu geceki yorumum verimli bir döneme hazır ol diyor. Ama bu verimli dönem parasal yönden, maddiyat konusundaysa başın darda, başın sıkıntıda. Evet, buna da bir yardım eli uzanıyor, uzanıyor ama gerçekten kapıp koy vermişsin. Gerçekten ipin ucunu fena kaçırmışsın. Sana bir değil, beş destek lazım ki maddiyatını toparlayasın. Maddi konulardan yana başın sıkıntıda. Evet, acilen bir desteğe ihtiyacım var ama ee, oldukça zor olacak. Ya kolay yoldan para kazanmanın yolunu bulmalısın. Bulamıyorsan eğer o zaman e, birinden borç, bir kredi almalısın ama aklındaki e, sorulara, sıkıntılara çare bulmak için ilk önce maddiyatını toparlamalı, tek kolda bitirmeli. Ondan sonra ödemelerin bankadansa bankayı tanımalısın. Birinden borç aldıysan birinden borcu. Ama bu şekilde arafta kalan, bir sürü ödemelerin olan, bir sürü para sıkıntın olan konularla huzuru bulamazsın. Ufak tefek desteklerle toparlayamazsın, güçlenemezsin. Sen ya büyük bir para bulman, ya kolaylıkla kazanacak bir iş bulman, yalar çoğalabilir ama bir şey bulman gerekiyor. Fakat e, kocaman bembeyaz bir lalen de var. Bu da yaşadığın zorlukları aşacağını gösteriyor. Özellikle şu anda maddiyatla, parayla, işle, kariyerle alakalı ne tür bir sıkıntın varsa yaşadığın zorlukları aşacaksın. Para konusunda, iş konusunda, kariyer konusunda huzurlu bir dönem, huzurlu bir hayata geçeceksin. Benim bakımımda rahatlık var. Benim bakımımda bereket var ve rahat, bereketli bir yaşama başlayacaksın. Bunlar çok kısa süre içinde başlayacak ama şanslı zamanlaman birli vaatler. Özellikle birli tarihlere dikkat et. Ayın biri, Ayın ikisi, ayın on biri, ayın on ikisi, ayın yirmi biri, ayın yirmi ikisi peş peşe gelen bir ve iki rakamları senin için olumlu bir şeylerden bahsediyor. Zorlukları aşacağını söylüyor, rahatlayacağını söylüyor. Rahat bir yaşama ulaşacaksın. Bu kısa süreç birli ikili tarihler, dikkat et. Bu durumun keyfini çıkarman için şu anda var olan sıkıntıları toparlayıp hareketini yapmalısın. Ama iki konuda birden dilek kapın açılıyor. Biri para, biri maddiyat dedin. İkinci beklentini de ikinci dileğini de söyleyiver. Yorumlara sabitlediğin ikinci dilek kapın açılacak. İstediğin iki şey olmalı. İki tane hedefin olmalı. Bir tanesinde karar kırdıysan öbürünü peşinden getir. Ama iki şey de senin için iyi olacak. En güzel yanı da emek sarf ettiğin, yorulduğun, uğraştığın her şeyin karşılığını fazlasıyla alacaksın. Büyük bir üçgen çıkmış. Bunun yaymış olduğu bir enerji var. Bu enerji bir e, çekim gücü gibi. Hani dalga dalga, dalga yapıyor etrafa. E, sanki bir mıknatıs, bir mıknatıs düşün. Çeken, çekiyor, bir şeyleri çekiyor. Ama sana olumlu şeyleri çekmeli. Yıldızın yükseldiyse, yıldızın yüksekse mıknatıs gibi istediklerini net olarak kendine, net olarak hayatına almalısın. Aşkı istiyorsan aşkı, işi istiyorsan işi, parayı, kariyeri, mahkeme sonuçlarını, sağlığını, ne istiyorsan mıknatıs gibi hayatına çekmeli ve bundan sonraki süreçte de net olarak yoluna devam etmelisin. Net olarak yol almalısın. Biraz tedirginliğin artmış bu aralar, bu söylediklerimi yaşamamanın, gecikmelerin, sıkıntı veren olayların yaşa- yaşandığı süreçte sen de kendini geri plana almışsın. Artık sanki e, hayatımda hiçbir şey olmuyor. Güzel bir şey olmuyor. Hiçbir olumlu şey yapamıyorum. Düzelen hiçbir şey yok. Dün neyse bugün de o. Bir ay önce neyse bu ayda o diyen gönül dostlarım var. Özellikle e, olacağına inanmasan da olacak. Ve emin ol, yaşananlar seni yanıltacak, şaşırtacak.
Can dostum, bir koç sembolü var. Bir koç sembolü yansımış. E, bu da senin bir adağın ya da adaklık bir işin olduğunu gösteriyor. Eğer adaklık bir işin var da adamadıysan hemen adamalısın. Adamalısın çünkü işin adak bekliyor. Adadım ama olmadı abla diyorsan gözün aydın. Adağını yapacaksın. Yani beklentilerin olacak. E, adakta bulunduğun konu, adakta bulunduğun dileğin gerçekleşecek. Yapman gereken adak adamak, aldım kabul ettim demek. Bu adakla, bu dilekle alakalı da dörtlü vadeye, dörtlü tarihlere gösteriyor. Dört vade bu dileğin gerçekleşeceğini, bu dileğin gerçekleşmesi yönünde olumlu kapıların açılacağını söylüyor benim bakımım. Tarihlere dikkat et ve dileğinin gerçekleşeceğini bil. Ama e, dileğin gerçekleştiği anda da adağını hemen ardından, yani ilk fırsatta yerine getirmeni de ben senin tavsiye ediyorum. Bu adağı da unuttuğun, ihmal ettiğin, geri plana bıraktığın takdirde sevincine gölge düşebilir. Sevincine gölge düşürmek istemiyorsan, dileklerinin daha çabuk, daha net olmasını istiyorsan yapman gereken adak adamak, adağını zamanında yerine getirmek. Ee, sorun yaşadığın kişiler varsa, arkadaşların, eşin, sevdiğin kişi, çocukların, ailen, dostların, iş arkadaşın, patronun, aranda sorun yaşadığın kişiler senden özür dileyecekler. Çünkü e, gerçekten bu konuda sana karşı adil davranılmadığını, adil davranılmadığını net söyleyebilirim.
Endişelerim var bu yüzden. Sıkıntılarım var bu yüzden. Heyecan var ve zarar gördüğünü, zarar aldığını, zararda olduğunu görüyorum. Ama eski karışık olaylar eskide kalacak, özlediğin yeni düzense yeni düzeni aldım, kabul ettim demen yeterli. Can dostum, sorununa çare bulmak istiyorsan, hayatına değişiklik yapmak istiyorsan, hoşa gitmeyen bir şeye evet deme. Uzlaşma yoluna gitme. Biraz daha dikkatli ol. Zorlan, istemeye istemeye, tereddütlerle, korkularla yapılan işten hayır gelmez. Ne karşı tarafı zorla, ne de zorlanan taraf sen ol. Çünkü zorla olan bir şeyden hayır gelmez. Çünkü sonuçları yıkıcı olabilir diyor benim telvelerim. Özellikle otuz beş yaş üzeri, elli beş yaş altı olan gönül dostlarım, sıkıntıların çok net ortaya çıkmış. Eğer bu yaşların içindeysen, aralığındaysan yavaş gelişen olaylar var. Ama yavaş gelişen olayların seni zafere de götürecek. Zafere de ulaştıracak. Ee, yani çektiğin e, cefalar bitecek. Artık sefalar başlayacak. Yani e, şöyle söyleyebilirim ki önce ceremesi sonra sefası. Ama üç beş yıldır toparlanmayan, bitiremediğim sıkıntılar var diyorsan bu sıkıntıları, bu sıkıntıların getirdiği odaklandığın kişileri hayatında bir daha değerlendir. üç beş yıldır ben aynı sıkıntıdayım diyorsan, daha da fazlası varsa bu ilişkiyi bir daha gözden geçir. Yıldızın parlak ama gelecekle ilgili planlarını görmüyorum. Özellikle gelecekle ilgili planların maddiyatla ilgili ise ya da bir yatırımla ilgili ise gerçekleşecek. Hane içi maddi sıkıntılar toparlanacak. Özellikle e, birinin yardımı, Ve yardımıyla ilerleyen süreçte çözülecek. Ayrıca e, sadece maddiyatla ilgili problemler çözülmeyecek. Yatırım yapacaksın. Özellikle yatırım niyetinde olan bir evim olsun, bir arabam olsun ya da bir e, arsam olsun. Yani bir gayrimenkul, bir e, elde etmek istediğin yatırımdan bahsediyor. Bu yatırım senin için hayırlı olacak. Tek yapmam bu süreçte aldım, kabul ettim demen. Yalnız bu paranın gelişi, bu yatırımın oluşu, sevdiklerin, birebir kan bağın olan kişilerin de yüzünü güldürecek. Onlara da faydası olacak. Muhtemelen toplu bir para. Bu paranın eline geçişi, geçtiği zaman da yüzünü güldüren detaylar. Sonlandırmak istediğin şeyler var. Ama sonlandıramadığın, hala devam eden durumları görüyorum. Sana vaat edilenler, sana olacağına söz verilenler maalesef farklı, sana verilenler farklı. E tabi bunların sıkıntısı da apaçık ortada. Yani sıkıntı çekiyorsun. Verilen sözlerde durulmadığı için bu durum seni üzüyor. Peki düzelecek mi abla diyorsan altı vakit önemli. Altı vakte kadar bu durumun düzelecek, şartlar senin istediğin duruma gelecek. Altılı tarihlere dikkat et. Ayrıca güzel bir hediyen var. Güzel bir hediye alacaksın. Ee, bu hediyeyi de çok sevineceksin. Beklemediğin bir kişiden alacaksın ama almak istediğin kişiden alacaksın. Ve bu hediyenin gelişi de birçok kırgınlığı, dargınlığı, küslüğü, negatifliği düzeltecek. Geçmişte yaşanmış hatalar var. Var ama dediğim gibi geçmişte. Şimdi o hataları günümüze, bugüne taşımanın da hiçbir mantığı yok. Geçmişi bugün de yaşarsak, geçmişi bugünümüze mal edersek, her zaman sıkıntı, üzüntü yaşarız can dostum. Bence sen geçmişi bugüne taşıma. Geçmişi de bugün de taşıyanları yanında tutma.
Ama emin ol, sen benim dualarımdasın. Emin ol, ben sana yardım edeceğim. Emin ol, kalbin huzurla dolacak. Ama özellikle sen de bana biraz destek ol. Özellikle sen de biraz söylediklerime dikkat et. Özellikle geçmişi. Geçmişte bırak can dostum. Geçmişi günümüze taşıma. Mutlu olacağını görüyorum. Ama e, yapmak istediğin şeylere düşüncede bırakmamak şartıyla. Tamam, isteklerim var. Hatta adaklarım var. Ama hepsi de senin için güzel olması, gündeme gelmesi için yapman gereken şeyleri düşüncede bırakmamalısın. E hadi ne duruyorsun? Daha bakım bitmeden başlayabilirsin. Ne yapman gerekiyorsa kafanda pekiştirebilirsin. Aldığın bir olumsuz haber, umutsuz haber oldukça canını sıkmış, keyfini kaçırmış. Ama e, en azından durulmuş, durulmuş bu konuyla alakalı gelecek bir haberim var. İletişim var, daha iyi. Bitti gitti değil ama daha iyi. Beklentilerinde bir resmi evrak varsa işinle, paranla, mirasınla ilgili olabilir. Mahkemenle ilgili olabilir. Detaylar anlaşmazlık diyor. Yapılan kağıt, yapılan detay, yapılan anlaşma, evrak. Anlaşmazlık diyor. Fikir ayrıcalığı diyor. Hatta bu konuda uyumsuzluk, anlaşamama, tartışma bile yaşayabilirsin. Bu kağıt, bu evrak, bu resmi evrak, birlikte yaptığın kişilerle aranda olumsuz enerjiler gelişebilir. Ama eğer bu şeyin olumlu olması, bu detayın yüzünü güldürmesini istiyorsan özellikle olumsuzluktan kaçmalısın. Fikir ayrıcalığı var, orta yolu bulmalısın. Anlaşmazlıklar var, anlaşma yolunu bulmalısın. Yoksa ortadaki, aradaki engelleri kaldırmazsan, orta yolu bulmazsan, uzlaşmazsan, anlaşmazsan o mahkeme ya da e, resmi bir makamdaki evrak işin Çok eski bir tarihe, gelecek bir tarihe ertelenebilir. Bu aralar anneni, babanı çok ihmal ettiğini görmekteyim. Annen varsa, baban varsa onlara karşı daha yakın, daha şefkatli olmalısın. Hani deriz ya her zaman, e, cennet annelerin ayağı altındadır. Annemizi sevelim, annemize değer verelim. Büyüklerimizi sevelim, büyüklerimize değer verelim. Maddi manevi kavuşacağın zenginlik var. Özellikle senin için kıymetli olan biri varsa, değerli gördüğün biri varsa onunla kavuşman, buluşman an meselesi. Çünkü hayatına iyileşme dönemi geliyor. Çünkü hayatına e, şifalanma geliyor. Hayatına şifa geldiği zaman çaresiz kaldığın tüm sorunlar son bulacak. Kötü günler bitip yerine huzurlu, sağlıklı günler gelecek. Evet can dostlarım, güzel bir bakım oldu. Uyumlananları, beğenenleri şöyle bir yorumlarda, şöyle bir beğen tuşunu bir kullanalım mı? Bakalım bizim kanalımız kaç beğeni alıyor, kaç yorum alıyor. Yorum yaparken sayfalar dolusu yazmak zorunda değilsin. Yazarsan okurum, teşekkür ederim. Ama yazmazsan da küçük bir emoji bile bırakman yeterli. Paylaş butonunu kullanan, süper teşekkür butonunu kullanan gönül dostlarımın Rabbim birini bin etsin. Dualarımdasınız. Az çok demeyin. Kanalımıza destek olun. Bana destek olun. Benim desteğim kanalımın, videolarımın sardırılmadan sonuna kadar izlenmesi. Ama yaptığınız süper teşekkürlerinde yerine ulaştığını, sizin için iyi bir sadaka olduğunu ve gerçekten yüzünüzü güldürecek detaylara vesile olacağını bilmenizi isterim. Özel danışmanlıklar için bekliyorum. Eğer ki sorunu sorduysan, ücretini yatırdıysan, dekontunu ilettiysen, beni beklemekteysen, geç de olsa gece de olsa bakımlarım devam etmektedir. Sıran geldiğinde sana da bakılacaktır. Her şey gönlünce olsun. Hayırlı, umutlu gecelerin olsun. Yarın sabah onda yayındayız. Takipte kalınız.